Herkese merhaba.
Merhabalar.
Bugün hava çok güzeldi. Ne yapalım diye düşündük. Mangal yakmaya karar verdik. Güzel bir etkinlik yapalım dedik bugün. Günümüzü verimli geçirmek istedik. Güzel bir park Bingöl'ün dışında yapılmış mesire alanı gibi
Ben yeni görüyorum burayı. Kocaman.
şömine kısımları var. Mangal yakma yerleri var.
Hı hı.
Sakin, kimse yok.
Evet.
Biz de özellikle kimsenin olmadığı bir yere gidelim dedik. Geldik işte, birazdan mangalımızı yakacak. Közümüzü yaptık. Yavaş yavaş kıvamına gelmesini bekliyoruz.
Türk kahvesi de yapacaksın. Fincanları gördüm.
Evet, Türk közde kahve de yapacağız sonrasında. Çayımızı da yemeği yedikten sonra, çayımızı içtikten sonra da kahvemizi de yapar içeriz artık. Bugünü de böyle bitiririz.
Bu şekilde olacak. Onun dışında köye gitme ihtimalimiz var. Köye gidersek orada da bir künefe yapma durumumuz var. Sen künefe yapacaktın ya.
Evet.
Onları da eklerim gidersek. Böyle bir gün olacak arkadaşlar. Şimdiden umarım severek, beğenerek ve keyifle izlersiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve videoyu beğendiyseniz alttaki beğen tuşuna basmayı unutmayın lütfen. Görüşürüz.
Bay bay. Biraz daha yüksek olması lazım. Ateşimiz boldur.
Yakar mı? Nasıl yapacağız?
Ben halledeceğim, sen merak etme.
Ben de evde diyorum ki kahve makinesinin yanında neden kahve kutusu yok? Açıyorum, fincan yok. Almışsın her şeyi.
Tamam. Su yeter mi? <laughs> Yalnız Amerikan servis getirme. İşte
Şeker kullanmadığımız için sade içiyoruz biz.
evet, sade Türk kahvesi. Hem toksinleri atıyor bu arada, ödem atıyor. Yağları yakıyor. Çok sağlıklı. Yani normal şartlarda biz ne yapıyoruz mesela? Ya da diğer insanlar şeker atıyorlar. Onun bütün sağlıklı formülünü bozuyorlar. Sen çok güzel kahve yapıyorsun.
Sen de çok güzel içiyorsun.
<laughs> Yemeğimizi yedik. Çayımızı içtik. Sıra kahvede. Közümüz sıcak mı?
Tabii ki.
Ben biraz uzağım ya, hissetmiyorum şu an sıcaklığını. Yakından göstereyim. Su çok soğuktu. Köpürmeyebilir. Deneyeceğiz. Aa, köpürdü, çok güzel. Bu şekilde.
Neyse artık yapacak bir şey yok. Tamam tamam. Tamam. Hadi görüşürüz. O demiri bulamadım.
Duman çıkarıyor.
Çık oradan çık.
Pişiyor şu an değil mi?
Aha.
Oo, büyük ha. Vay. Büyük kabarıyor acayip.
Dikkat et. Dökülmez değil mi?
Neyse.
Tepsi küçük. Tamamdır bu iş.
Söndürüyorum lambayı.
Dur.
Hı.
Ellerine sağlık.